Ama bak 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 ağaca tırmanıyor. Ama bak iki tane.
Bir elini
Bak ben ördek.
Birazdan. Burada neler varmış?
Küçük maymun.
Papağan mı? Hangisi? Ha. Ay. Ay çok değişik kokuyor. Ördek. Amine ördekleri gördün mü?
Anne filmi. Anne fotoğrafını çek şunun lütfen ya.
Evet.
Anne video çekiyor.
Hı hı.
Benim dediğim bunlar işte.
Hı hı. Flamingo.
Bak hepsini çektim. Güneşleniyorlar bak tek ayak üstünde.
Hı. Ay gerçekten tek ayak üstünde duruyorlar.
Gelin şey tavuk. Gelin gelin. Ay bir açılsa şöyle. Ay ne güzel güzel renk.
Çok güzeller.
Ya hadi söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanat bahçesine geldik. Çok güzel hayvanlar var. Şimdi tavus kuşlarını göreceğiz.
Şey, mandalinden verelim sonra.
Çok güzeller.
Melike bak bu açılıyor ya arkası.
Evet arkası açılıyor.
Elini yer, elini yer.
Aa aldı. <laughs>
Verdi. Yedi.
Amine mandalinayı aldı, gördün mü tavus kuşu?
Aa herkes geldi.
Sevmedi attı yere.
Hayır yiyor.
Amine, Amine koyalım. Amine sen içeri gir gel.
Arkadaşlar
<laughs>
Gel Amine, gel içeri kapatalım mı? He? İçeri kapatalım mı hepini?
kimseye bakmaz mı?
He?
Kimseye bakmaz mı?
Bir şey yapmaz.
Sen içeri koyun ya Amine.
Beyaz tavus kuşu da var. Of ay nasıl kokuyor ne? Karaca.
Geyik geyik.
Anne, anne tavşanlar.
Burada çok kuzu, kuzu var herhalde.
Burası ne oğlum?
Burada şey var burada. Kuzu falan var burada. Tavşan, tavşan.
Beyazlar burada, beyazlar da burada.
Tavşan burada var.
Arkadaş. Anne tavşanlara bak, çok tatlı.
Tavşan tipi.
Amine, gördün mü küçük tavşanı? Çok tatlı.
Bir tane istersen.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan ailecek e, hayvanat bahçesine geldik. Ankara Sincan'da.
Biraz zor versin. Hadi bay bay. Aferin oğluma.
Aha oradakine gerek, oradakine gerek. Gel.
Mandalina yedi.
Ha.
Bak mandalina yiyor.
Anne ben de.
O da yiyor. Hep hayvanları besliyor. Vallahi bir yiyor, şuna bir bak.
<laughs>
Bak Melih, dur.
Ne yapabilirim?
Bak bak, bak.
Gulü gulü abla, değil mi? Gulü miydi?
Böyle tabii ya. Böyle böyle.
Mandalina yiyor tavşan Amine.
Amine içeride kalma be.
<laughs>
Tavşan oyna tavşan, gel tavşan. He? Tamam gel.
Tamam diyor.
Tamam kapıyı aç, tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Amine'yi şöyle atalım.
Kapı açın bari.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sincan'dayız. Dayımlara geldik. Ee, dayımlara yakın bir yerde hayvanat bahçesi varmış. Orayı geziyoruz şu an.
Kızım misafir var benim.
Açık yapmışlar, güzel olmuş ya, değil mi?
Burası çok güzel.
Hmm. Temiz havada hem geziyor hem bakıyorlar.
Su içiyor.
Hmm.
Oo,
Değil mi? Oo maşallah. <laughs> Ne kadar iri.
Arkadaşlar şunun tipine bakın.
burası tam. Melike bir Melike bu taraf.
Çok çirkin.
<laughs>
Melike mandalinayla doyurdu da tavşanları. Gelin bu tarafa.
Buradan gidiyoruz, gelin.
Bir daha dolanalım, bir daha dolanalım.
Kızım daha var şu taraf hayvanlar.
O tarafta daha varmış.
Ya. Arkadaşlar flamingolar da var. Ee, en sevdiğim hayvan flamingo çünkü e, hem pembe renkte hem de çok uzunlar.
Şimdi Amine'ye versem direkt mandalina atar kaçar.
Bir de isimleri de çok garip.
Sen görmezdin.
Hepsini değil mi?
Çok güzel arkadaşlar hayvanlar. İlk defa hayvanat bahçesine giriyoruz.
Gel elini ver. Hayır.
Evet çok güzel. İlk defa hayvanat bahçesine giriyoruz arkadaşlar.
Hayır Amine.
Bir sürü hayvanlar var.
Bir sürü yani. O kadar da çok değil de. E, ama yine de çoğu hayvan.
Mandalina verdim ben, mandalina yediler.
Tavşana.
Tavşan.
Anne Başka.
Ne?
Hmm.
Ne yok anneciğim? <laughs>
Şu tavukları yakala.
Ne var?
Aa, burası gölge, bunları çekebiliriz.
Horoz. Ay deve kuşu.
Çok hızlı koşuyor.
Hmm.
O yüzden mi büyük alan? Gel.
Geçin resminizi çekeyim kızlar. Gelin buraya. Ortaya geç Amine, üçünüzün resmini çekeyim.
Bu vurur.
Yağmur biraz bu tarafa kay. Tamam.
Hadi hep birlikte çek bizi.
Gel.
Gelin. Ben
Anne ya gelmiyor.
Tamam çekebiliriz.
Gel.
Anne develere gidelim.
Gelmez ki onlar.
Develere gidelim. Elledim kuyruğunu.
<laughs>
Ay ya çok güzeller. Anne.
Yem vereceksin zannetti. <laughs>
Ya ama benim nasıl geldi? Arkadaşlar az önceki nasıl koydu böyle paytak paytak gidiyorlar.
Gördün mü? Bak.
Kavga ediyorlar. Arkadaşlar deve var.
Kız gör.
Deve var.
Hmm. <laughs>
Ba, ba, ye, ba, ye.
Oo, nasıl koktu.
Ne?
Ha, deve var.
Amine içeri atalım, gel Amine.
Amine üstüne bindireyim mi seni?
Yağmur bana bakın. Amine, Melike. Tamam.
Amine içeri atalım mı? Şu deveye bindirelim Amine'yi, gel gel. Ne bilmeyeceğim sen?
<laughs>
Ben bile.
Ha.
Olmaz diyor.
Ben de.
Öyle mi?
Anne bir tane sana.
Evet deve.
Ay.
Geliyor geliyor deve.
He?
Baba geliyor.
Çağırdı geliyor, bakar mısın?
Gel.
Amine gelmiş, gel Amine'ye bak gel.
Oha.
<laughs>
Dur dur. Daha bir bir şey kenara gelin. Kızlar getirmediniz mi bir şey buna?
Yiyecek vermeyin yazıyordu tabloda. Hayır. Bak koy bunu. Gel. Annem yeme ya anne.
Ne yiyor onlar? Develer ne yer? Ben de bilmiyorum ne yediğini.
Ben de bilmiyorum. Ot yer.
Gel dedi, geldik.
Saman falan yiyor herhalde, bilmiyorum ki.
Gel Ayşe abla gel dedi, gel.
Anne sakal gibi
<laughs>
Daha yok.
uzamış. Ben mandalina getirdim vallahi ama bitti. Pisi pisi pisi. Pisi pisi mi yedi?
Baksana şeylerine, yünleri.
Aa.
Hmm, nasıl yünlenmiş.
Ha, bura işte o dediğin.
He?
Bunlar ne?
Hmm.
Senin dediğin yer bura.
Dede?
Tilki.
Gir.
Tilki.
Ay çok korkuyorum.
Tilki şimdi köyde geziyor.
Çinçilla. İlk defa duydum bunu.
Bu ne?
Tavşana benziyor.
Tilki de ne? Gelişiyor.
Ama yok yerinde.
Burada da kimse yok.
Evet. <clears throat> İçerideler herhalde.
He?
Videomuzu beğendiyseniz Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun, destek olun.
Baksana.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bugün de böyle kısa bir video atmak istedik. Sincan'dayız şu an. Hayvanat bahçesinde gezdik. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz.
Gel gel ilerle ilerle.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Rakun mu?
Burada ne var?
Ay kokan. Rakun. Anne rakun kokan. Bak şu üstte kokuyor.
Hı hı. Evet, oraya uzanmış yatıyor.
Evet.
<laughs>